E, ne kadar o mezarların şeyi?
Evet.
Yani bu etrafa savurduğunuz insan insan kemiği. Yazık, günah bunlara. Yani dini ne olursa olsun. Hiç fark etmez. Bu adamları buralardan çıkarıp kemiklerini ortalığa serpip gidiyorsunuz. Bunun hesabını yani kime vereceksiniz? Bize vermeyeceksiniz de yarın öbür tarafta Allah'a nasıl verirsiniz bilemem. Geçmiş kültürlere de bugüne de büyük bir zarar bu. Yani bir nevi küfür gibi bir şey artık. Her gece, her gün, her yerde dağı taşı kazmanın alemi yok. Yok burada bir şey. Sürekli arıyorsunuz. Sürekli kazıyorsunuz. Kendi işinizde çalışsanız bundan daha fazla para kazanırsınız. Yıllardır bu bölgeyi, burası da bir nekropol alanı. Yani geceleri gelip talan ediyorsunuz. Bunu artık yapmayın, bırakın. Yarın öbür gün bizim mezarlarımızda kazacaklar. Sizin mezarlarınızda birileri kazacak. Bu daha mı iyi? Tarihi yok etmekle nereye varacaksınız?